Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbimiz ilmimizi artır, anlayışımızı artır ve bizi salihler arasına kat. Allahümme inni es'elke rızake vel cenneh ve e'udu bi sahatike ve minen nar. Allah'ım senden rızanı ve cennetini istiyoruz. Gazabından ve cehenneminden sana sığınıyoruz. Allahümme eftah bil hayr, vahtun bil hayr. Rabbim hayırla başlat, hayırla sona erdir. Cennete girmek üzerinde durmuş olduğumuz konu, sahabe-i kiramın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek cennete girmekle ilgili sorduğu soru üzerine durduğumuz konu ve oradan hareket ediyoruz. Ne demişti güzel sahabe? Ey Allah'ın Resulü, 5 vakit namazı kılsam, Ramazan orucunu tutsam, Allahu Teala'nın haramlarını haram kabul etsem ve helallerini helal kabul etsem cennete girer miyim? Ne dersin? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de evet, o zaman cennete girersin demişti. Bu hadis cennete girmenin amellerle zaten mümkün olduğunu söylüyor ve bunların özünün de aslında sahabe-i kiramın diliyle ve Peygamber Efendimiz'in tekidiyle namaz, oruç, Rabbin helal ve haram kılışları şeklinde özetleniyor burada. Tabii ki başka hadis-i şeriflerde cennete girmek için başka ameller de tavsiye ediliyor. Gerek Peygamber Efendimiz bizzat kendisi direkt olarak cennete götürecek amelleri söylüyor. Bazen de ashab-ı kiramın isteği üzere söylüyor. Ama burada duracağımız şey özellikle hadis-i şerifin son bölümündeki Allah-u Teala'nın helallerini helal kabul etmek, haramlarını haram kabul etmek konusunda duruyoruz. İslam nedir? Allah-u Teala'nın göndermiş olduğu peygamberlerin Allah-u Teala'nın gönderdiği kitaplar ve emir ve yasaklarla oluşan yaşadıkları ve söyledikleri dindir diyoruz. Dolayısıyla İslam neden oluşuyor? Aslında İslam kişileri cehennemden koruyan, cennete götüren bilgilerden oluşuyor. İnançtan oluşuyor, ahlaktan oluşuyor, kural ve kaidelerden oluşuyor.
Ve peygamberler bunun için gönderildi aslında. Kullar cehenneme gitmesinler, cennete gitsinler diye gönderildi. Ve Allah-u Teala da kurallarını, emir ve yasaklarını bunun için indirdi. Ulema bu şekilde yorum yapıyor peygamberlerin ve kitapların gönderiliş gayesi ilgili. Öyleyse biz de cehennemden korunmak ve cennete gitmek istiyorsak özellikle bu hadis-i şerifteki bilgilere ve son tarafa daha çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü uzun bir süredir bu konu bize unutturuldu ya da biz gafil kaldık. Allah-u Teala'nın helallerini helal, haramlarını haram kılma konusu. Allah-u Teala her bir konu hakkında gerek direkt kendisi, gerek peygamberi vasıtasıyla, gerek de bir takım şartları taşıyan alimleri vasıtasıyla bize her konuda sınırlarını beyan ediyor. Her konuda Rabbimizin belirli sınırları var. Çıkmayacağımız, aşmayacağımız sınırlar var. O sınırların içerisinde hareket etmemiz gerektiğini bildiren konu var. Ve tabii ki bu sınırlar içerisinde bize muhayyerlik hakkı da tanındığı yerler var tabii ki. Yani bizim irademize bırakılan yerler de var. Ama öncelikle Rabbimizin her konu hakkındaki çizdiği sınırları, ki buna helal ve haramlar diyoruz, sınırları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Serbest bırakıldığımız yerler nereler, mecbur kaldığımız yerler nereler, bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi sürekli özgürlük üzerinde çalışma yapılıyor. Yeni yetişen nesle özgürlükle ilgili istediğinizi yapabilirsiniz, işte aklınız var, aklınızı kullanabilirsiniz, kendi işinizi kendiniz görebilirsiniz şeklinde propagandalar yapılmaya çalışılıyor. Nispeten haklı taraflar olmakla beraber Allah-u Teala'dan müstahni bir hayat aslında fark edilmeden bize anlatılmaya çalışılıyor. Yani bizim sınırlandırıldığımız yerler var mı? Mecbur olduğumuz yerler var mı? Açıkçası bu hiç düşünülmüyor. Halbuki yüce yaratıcı ne yaptı? Bize elbette ki irade verdi, seçenek hakkı verdi ama bunların bedelleriyle beraber bilinerek yapılması konusunda bize muhayyerlik verdi. Yoksa serbestsiniz ve bunun bedelini çekmeyeceksiniz diye bir hayat yok. Yani serbestiz, dilediğimizi yapacağız ama bedelini de çekeceğiz. Cehenneme gitmeyi de göze alacağız. Yoksa hem sınırlara uymayacağız, hem haram helallere dikkat etmeyeceğiz, hem de cennete gideceğiz diyeceğiz. Bu böyle değil. İşte hadis-i şerifin son bölümünde sahabe-i kiram Allah'ın helallerini helal, haramlarını görüp kabul edersem cennete girer miyim diye soruyor. Biz bu konu üzerinde özellikle hassasiyetle durmaya çalışıyoruz. Çünkü İslam'ın ahkamı yürürlükten kaldırıldıktan sonra Yavaş yavaş toplum içerisinde de kaldırıldı, adetlerimiz de değişti. Uzun yıllardır artık bizim ahkamımız, hükümlerimiz başka, adetlerimiz başka olmaya başladı. Ve özellikle Avrupa ile iç dışlı olduktan sonra yani İslami kimliğimizden gittikçe uzaklaştık açıkçası. Sosyal hayatımızda da ciddi manada uzaklaştık ve öyle bir noktaya geldi ki İslam namaz kılmak, işte camide, evde namaz kılmak, Ramazan ayında oruç tutmak, imkan varsa hacca gitmek, umreye gitmek, işte kurban kesmek ve bunlar yapıldığı takdirde görev yerine gelmiş kabul edildi. Böyle anlatılmaya çalışıldı. Halbuki bunun ötesinde ne varmış? Allahu Teala'nın her konuda haramı varmış, her konuda helali varmış. Bu sınırlara riayet etmek de gerekiyormuş. Cennete girmek için sadece bu kadarla yetinmek gerekmiyormuş. Ama ben bilmiyordum öyle şey olduğunu da diyemeyeceğiz. Çünkü öyle bir durumdayız ki neredeyse her şeyi öğrenebilecek bir ortamdayız. Ve hatta gözümüzün önüne, kulağımıza getiriliyor konular. Şurada helal var, şurada haram var, bu caizdir, bu caiz değildir diye neredeyse her konu bize anlatılıyor. O zaman kulak kabartmamız gerekiyor. Yani şöyle bir düşünce olmasın. Ya ben öğrendiğimi öğrendim, İslam'la ilgili yaşıyorum, daha yeni bir şey öğrenmeye ihtiyacım yok dercesine bize anlatılan yeni konulara uzak durmayalım. Aile içerisinde gelelim asıl konumuza. Aile içerisindeki helaller ve haramlar, görevler ve sorumluluklar üzerinde durmaya çalıştık. Erkeğin görevi, bayanın görevi, çocukların görevi, anne babanın görevi. İslam bu konuyla ilgili çok şey söylüyor, her konuyla söylediği gibi. Ve İslam'ın en önemli özelliği ilahi olduğu için, yani Allah tarafından geldiği için, Allah-u Teala da hiçbir kulunu tutmadığı için herkese uygun, herkese adaletli olacak şekilde ne vermiş? Sorumluluk vermiş. Aynı zamanda hak da vermiş. Sorumluluklar ölçüsünde haklar vermiş. Yükümlülükler ölçüsünde istifadeler vermiş. Zorluklara göre sevaplar vermiş. Böyle bir adil olma özelliğine sahip. Beşeri sistemler böyle değil ama. Beşeri sistemleri insanlar yaptığı için insanlar bütün insanların hak ve menfaatlerini koruyabilecek, düşünebilecek maalesef kabiliyette değiliz bizler. Bir şekilde kendimce doğru gördüğüm, haklı gördüğüm şeyi ben üzerinde çok duruyorum.
Bir başkası da kendince doğru gördüğü üzerinde çok duruyor. Bu durumda da ne oluyor? Bir yönetime gelen başka şey üzerinde hassasiyetle dururken diğer yönetime gelen gösterdiği şeyi tamamen silip atıyor, yeni bir şey getirmeye çalışılıyor. Ve dolayısıyla hiçbir şey yerinde sabit kalmıyor. Hatta ben diyelim ki bir şey desem bugün, bir yıl sonra bu dediğim yanlış, başka şey diyebiliyorum. Niye? İnsanım çünkü ve insan olarak her şeyi bilemem ben. Özellikle gaybı hiç bilemem. Yani yarın olayın nasıl olacağını bilemem. Ancak tahmin ederim. Yani şunu şunu koyarsak yarın bir sene sonra, 2 sene sonra böyle olabilir düşüncesiyle koyarım ama tam tersine dönebilir. Ama Allah-u Teala öyle değil. Allah-u Teala için zaman mefhumu yok. Geçmiş, gelecek, şimdi diye hiçbir şey yok Allah-u Teala için. Allah-u Teala için her şey andır. Kıyamet koparken ki anı da biliyor Rabbimiz. Bizim cennetteki halimizi de biliyor. Şu anda hepsini biliyor. Bu nasıl olur derseniz bizim aklımız bunu almaz zaten. Bu ilaha özel bir şeydir. Rabbe özel bir şeydir. İşte o kanunlarını, kurallarını koyarken ve bir de özellikle şöyle dedi, yani bu gönderdiğimiz şeriat son şeriat. Biz bunu inanıyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği şeriat artık son şeriat. Din son din. İslam kemale erdirilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber artık ne yapmayacaktır? Kıyamete kadar yeni bir din, yeni bir peygamber, yeni bir kitap gelmeyecektir. Hal böyle olunca zaman değişecek, şartlar değişecek, toplum değişecek, hem de çok acayip değişecek. O zaman 1400 yıl önce gelen hükümler 1400 yıl sonrasını nasıl kapsayacak, nasıl hitap edecek oraya? Normal biz aklımıza düşündüğümüz zaman olmaz diyoruz. Ve zaten şeriat karşıtları, İslam karşıtları bunu kabul edemiyor. Ya 1400 yıl önceki kanunla mı yöneteceğiz biz? Geçmişte kalan kanunlarla mı yöneteceğiz? Bu imkansız düşüncesine varıyorlar. Niye? Çünkü insan kanunları böyle. Ama ilahi kanun olduğunu düşündüğümüz takdirde bunun kıyamete kadar da aynı hükümlerle hükmedebileceğimize inancımız tam olur. Sebebi de şu, çünkü o kanunları, o helalleri, o haramları koyan zat için zaman mefhumu yok. Şimdi bizim için şu zamandan daha net bilir gelecek zamanda ve bunun için de kurallarını koyarken ona göre koyar. Ve kulları arasında bir seçim de yapmaz. Hani müşriklerin dediği gibi işte Allah kız, meleklere Allah'ın kızları diyor. İşte Allah kendine kızları seçti dercesine, cinsiyet seçim yaptı dercesine bir sapık inanca giriyorlar. Halbuki biz şunu çok iyi biliyoruz. Melekler, şeytan, cinler, insanlar, peygamberler, salihler, mücrimler, münafıklar, kafirler fark etmez. Hepsi Allah-u Teala'nın kulu.
Hepsi Allah-u Teala'nın kulu ve Allah-u Teala hepsinin de Rabbidir. Hem yaratıcıdır, hem yöneticisidir, hem rızık vericisidir, hem öldürecek olanıdır, hem diriltecek olanıdır. Yani bu varlıklar içerisinde herhangi birini başka bir varlık yaratmadı. Ne diyor Allah-u Teala? Euzubillahimineşşeytanirracim. Allahu haliku kulli şeyin. Allah her şeyin yaratıcısıdır diyor. Küllü şeyin kelimesi umum bir lafızdır. Her şey için, şey denilen her şey için, yani bu varlıktır. Var olan her şeyi Allah-u Teala yaratmıştır. Ve Allah-u Teala yaratırken varlıklar arasında torpil yapmamıştır. Biz bunu biliriz. Hepsine aynı şeyi vermemiştir. O hikmeti gereği, imtihanı gereği birazına az, birazına çok, birazına şunu vermiş, ötekine bunu vermiş. İlk etapta bu sanki kullarını tutuyor gibi gözükebilir. Yani zengin kulunu tutuyor da fakir kulunu tutmuyor gibi gözükebilir. Ama olayı nihayetine getirdiğimiz zaman, yani çünkü Allah-u Teala için zaman mefhumu yok ya, sadece baş tarafı değil son tarafa baktığımız zaman çok verdiğine çok görev istiyor, az verdiğinden az görev istiyor. Az sıkıntı çekene az sevap veriyor, çok sıkıntı çekene çok sevap veriyor. Ve nihayetinde ahirette her şey dengesini buluyor. Çünkü Allah-u Teala'nın gönderdiği din ve şeriatta en önemli iman esaslarından biri de ahirete imandır. Yani sadece bu dünyayla sınırlı değil bu hayat. Uçsuz bucaksız bir ahiret hayatı var ve bu dünyadaki yapılan her bir şey ahirette ne yapacak? Teraziye konulacak. Tartıya konulacak. Ve onun mukabil bir şeyler verecek ve işte ahiretle beraber düşündüğümüz zaman Allah-u Teala'nın takdir ettiği, yarattığı, söylediği her bir şeyin bütün kulları güzel bir şekilde kapladığını, erkeğiyle kadınıyla, fakiriyle zenginiyle, yöneticisiyle yönetileniyle bir dengeye geldiğini orada görmüş oluyoruz ve bu konuda da Rabbimize adil oluşuna, hakim oluşuna, hikmetli oluşuna, kadir mutlak oluşuna, her şey gücü yettiğine ne yapmış oluyoruz? Bu şekilde güzel bir şekilde iman etmiş oluyoruz. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, hayatımızda en önemli şeylerden bir tanesi de Allah-u Teala'nın koyduğu haramlar var, Allah-u Teala'nın koyduğu helaller var, Allah-u Teala'nın verdiği çizgiler var ve aile içinde ne yapmış? Bu sınır ve çizgileri koymuş. Yani siz kapınızı kapattığınız zaman, kilitlediğiniz zaman ben evimde özgürüm, ben evimde istediğimi yaparım, buranın hakimi benim, buranın söz sahibi benim, buranın kelek keseni benim diyemiyorsunuz.
Niye? Çünkü içeride de sorumluluklarınız var, haklar var, dikkat etmeniz gereken şeyler var. Kapattığınız zaman eş benim eşim, çocuk benim çocuğum, istediğimi yapabilirim diyemiyorsunuz. Çünkü evet eş senin eşin, çocuk senin çocuğun ama bunlar senin olmadan önce Allah'ın kulu bunlar. Ve her daim de Allah-u Teala'nın kulu. Bunu unutma. Yani sen eşim diye onda söz hakkı olduğuna inanıyorsun, çocuğum diye söz hakkı olduğuna inanıyorsun. Ama hepimiz Allah-u Teala'nın kulu olduğumuz gibi Allah-u Teala'nın söz hakkı yok mu orada? Her şeyden daha ziyade Allah-u Teala'nın söz hakkı var. Bunu aklımızın iyi idrak etmesi lazım. Yani bizim söz hakkı olduğumuz her şeyde en önce Allah-u Teala'nın söz hakkı var. Çünkü her şeyin üzerinde Allah-u Teala var. Beni de Allah-u Teala yarattı. Öyleyse şöyle sorumsuzca ben istediğimi yaparım. Hani biz diyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in diliyle Euzubillahimineşşeytanirracim. Er-ricalu kavvâmûn alen-nisâ. Erkekler kadınlar üzerinde söz hakkına sahiptir. Onların idarecileridir, onların koruyucularıdır diyoruz. Buradan günümüzde yapılan birçok yanlış ya da 10 sene, 20 sene, 50 sene önce yapılan yanlışlar göz önünde bulundurularak şöyle bir şey anlaşılıyor. Yani İslam erkekleri tutuyor, kadınları zor durumda bırakıyor. Erkekçi tabiri caizse bir İslam anlayışı var zannediliyor. Ama İslam'ın hükümlerini yanlış uygulamalarla değerlendirmeyeceğiz. Erkeğe sen söz hakkına sahipsin derken o ayet-i kerimenin aslında hemen sonunda diyor ki İnna Allaha kâne aliyyen hakîme. Allah sen aliyen kebira. Allah daha yücedir, daha büyüktür diyor. Sen eşin üzerinde, ailen üzerinde yöneticisin ama unutma ki Allah senden daha yüce. Dolayısıyla kafama göre istediğimi yapamayacağım ben. Rabbimin izin verdiği ölçüde kapıyı kilitlesem de Rabbimin izin verdiği ölçüde eşime davranacağım, çocuğuma davranacağım ki o Rab da ne yapıyor? Bunlar sana emanet verildi. Emanetlere sahip çık ve kıyamet gününde bundan senden sorulacak hassasiyetiyle yetkiyi veriyor. Yoksa günümüzde anlaşıldığı gibi yetki erkeklerde olursa erkekler dilediğini yapacaklar, kadına hak vermeyecekler, kadın istediğini yapamayacak gibi İslam düşmanlarının yaptığı propagandalar değil o. Kesinlikle öyle değil. Ve şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani İslam'dan daha başka bir şey bütün insanlara huzur getirecek değildir. Bütün insanları gözetecek değildir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de olsa böyledir. Yani yapay zeka gelsin, şimdi yapay zekaya doğru gidiliyor sözde ve yapay zeka her şeyi yapacak diyor. Bütün alemler gelsin çünkü Kur'an-ı Kerim meydan okuyor.
Onun bir ayeti gibi bir ayet getirin diyor. Toplayın herkesi. Baştan sona en akıllısını toplayın. Onun getirdiği ahkamıyla, manasıyla, insanlığa getireceği şifayla, huzurla beraber bir ayet getirin diyor, getiremiyor. Getiremeyecek ve getiremeyecekler. İslam'ın canlılığı hiçbir zaman bitmeyecek. İslam'ın tazeliği hiçbir zaman bitmeyecek. 1400 yıl önce gelmiş olması eskimiş olduğu manasına gelmiyor. Aynen bugün inmiş gibi taptaze ve canlıdır. 1400 yıl önceki insanların dünya saadetini ve ahiret saadetini kazandırabildiği gibi bugün de aynı şekilde bizim dünya ve ahiret saadetimizi kazandıracaktır bu din. Çünkü kuralları ona göre Rabbim koymuş. Ve bundan sonra gelecekler de konular. Bakmayın 1400 yıl önceki kurallarla mı yönetileceğiz, kanunlarla mı yönetileceğiz gibi İslam düşmanlarının yaptığı propagandalar kesinlikle yanlış propagandalar ve biz dinimizi bilmediğimizden kaynaklanıyor. Öyleyse toparlayacak olursak namaz gerçeği kadar, 5 vakit namazın farz olduğu gerçeği kadar, Ramazan orucunun farz olduğu gerçeği kadar her yerde ve her mekanda Rabbimizin koyduğu haram helaller sınır ve gerçeği de var. Kanunları gerçeği de var. Her alanda sorumluyuz. Herkesle muhatap olduğumuzda alışverişlerde sorumluyuz. Rabbim soracak, alışverişini İslam'a göre mi yaptın? Sünnete göre mi yaptın? Farza göre mi yaptın? Kafana göre mi yaptın diye. Evlilik hayatında da öyle. Eşinle münasebetlerinde her daim dikkat ettin mi İslam'ın kuralları, benim koyduğum kurallara göre diye mutlaka soracak. Bu da hayatın göz ardı edilemeyeceği en önemli gerçeklerinden bir tanesidir. Cennete gitmek istiyorsak. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahi Fatiha.